Siz de Ahmet-i Hani'nin yazdığı Memuzini'ye benzer bir aşkla yaşamışsınız.
Evet, ben de. Şimdi bu
Şimdi bana anlattı sevgili seyirciler. Bana anlattı. Vermemişler sevgili kızı. Kendisi anlatsın.
Şimdi bizim burada feodal evlilikler.
Ve ona şiir yazmış.
Ben yetmiş altı yaşındayım. Gençliğimiz zamanında ne biz annemize diye biliyorduk falan kesin kızı, ne o diye. Babam diyordu şunu alacaksın. Yani askeriyeden tablotta nasıl yemek çıkıyorsa. Annemin beğendiğini babam beğenmezdi onu. Yani bizi gönülsüz evlendirdiler. Benim ilk göz ağrım, evlenemedim, söyleyemedim. Söylemeyince de ondan sonra ben şiir yazdım tabii onun için. Şiire başladım, vermedi.
Vermediler yani.
Yani e, imkan olmadı. Çünkü babamın beğendiğini, annemin beğendiği farklı farklı. Bütün gençler, benim dönemdeki gençlerin hepsinin de midesinde ağrı var. Neden? Hiçbir doktor onu tespit edemiyor. Edemiyor çünkü ilk göz ağrısını alamadığı için.
Sevdikleri kıza kavuşamadılar.
Sev, ne kız ona kavuşabilmiştir ne de erkek.
Çok dramatik.
E, kadının da karnı ağrıyor bilmiyor ama. Hep doktora gider, doktor ilaç bulamaz. <laughs> Çünkü ilaç beyinde. O beyindeki şey.
Evet.
Benim de ilk şeyim olmayınca ben bu sefer şiire başladım.
Ne yazdınız ona?
Biliyorum. Evet.
Bize söyler misiniz?
İlk göz ağrısı, ah sevgilim. Ne zaman dokunsalar hep sen döküleceksin üstümden başımda. Bir gün bir akşam çalma kapımı, bakma yüzüme. Geldim de sadece bitsin bu yalnızlığım. Ama çocuklar doğar, büyür, sever, ölür. Ağaçlar vardır yerde insanoğlunu kahreder, öldürür. Kes ihtiyar, kes bu kemanı. Varsın bu şarkımız da yerde kalsın. Ah sevgili, ihtimal o gün bahar yeni gelmiş olacak. Çiçekler yeni açmış olacak ve leylaklar solacak. Sen o gün benim için martı kanadından, kahve falından haber bekleyeceksin. Ama ben ansızın kapından geçmeliyim. O çocukların ve kocanla beraber balkonda olmalısın ve senin alaylı kahkahalarını duymalıyım. Kahrolmalıyım. Kes demeliyim ihtiyar, kes kemanı. Varsın bu şarkımız da yerde kalsın. Ah sevgili, emin ol ki ne zaman dokunsalar hep sen döküleceksin üstümden, başımdan. Seni Anadolu'nun kınalı dağları, bozkırları kadar sevmiştim. Kimseler sevemez benim seni sevdiğim kadar. Eller gırgır şamatayla sever. Ben seni yürekten sevmiştim. İp inceymiş dudakların, cigara kağıdıymış. Dokununca anladım. Ama içine kaçak tütün koyup saramadım. Ona yandım, ona hayflandım, ona öldüm. Ah sevgili, emin ol ki ne zaman dokunsalar yine hep sen döküleceksin üstümden, başımdan. Saygılarımla geldiğiniz için teşekkür ederim.
Eyleyim köşkü sarayı.
Evet.
Yine de gönlümü taş yaptım. Yine de demir yaptım. Kimseye kapıyı açmadım.
Ya.
Evet.
Vallahi sevgili seyirciler, ben tutamadım. Kim bilir gençliğinde ne yaşamıştır.
Evet. Evet.
Şimdi bakmayın, bütün en olgun çağında.
Evet.
Okurken kendisi de duygulandı ama ben karşısında böyle kas katı kesildim. Rojin, kas katı kesildik. İzleyenler de kas katı kesilmiştir. Ben çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Geldiğinde Ağrı.
Ağzına yüreğine sağlık.